Yani ikinci bölümü hoş geldiniz. Biliyorsunuz zaten Brawl Stars'ı dün yüklemiştim. Brawl Stars ikinci bölüme hoş geldiniz. İşte. Brawl Stars'ın ikinci bölümü. Yani abonemizi çoğaltalım arkadaşlar. 55 abone olmamız lazım biliyorsunuz. Sürpriz. Hatta bazıları sürprizi biliyor da. Ben sürpriz diye diyorum. Süper şey yazıyordum. Bu arada sunucuya bağlanalım. Yeni kostüm almıştık biliyorsunuz. Yeni etkinlikle başlar. Savaşçı, bir dakika dur. Savaşçılarından bunu alabiliyorum arkadaşlar. Seçelim. Dükkana gidelim. Dükkana bas diyor. Zaten dün az önce yükledim. Ücretsiz. Zaten az önce yüklediğim gibi videosunu çektim zaten. Şimdi ikinci bölümü kredi. Tamam. Biz bir geçelim. El Primo mu? El Primo şu anda açılıyor.
El Primo!
Deneyelim. Yok biliyorum zaten. El Primo. İyi yani. Güzel gidiyoruz. Bunlar kazanacağım. Tek tek hesaplaşma oyunumuza geçiyoruz. Kazanacağız, ölecekler şimdi. Sandıkları açalım. Son bir tane kaldı. Al can götürüyormuş. King Berat Junior olarak devam ediyoruz. Burada. Seni alacağım.
Kalan savaşçı 3 ya, ölmeyiz ölmeyiz. Hesaplaşma. Ne mi? Hayır, bu çok pis geldi. Hayır. Hayır. Hayır ya, nasıl? O kazandı. Ya nasıl? O kazandı. Kazanacağım. Ne? Herkes bana düşman. Neden? Biz kendimiz olalım. Geldi yine, ben bundan kaçmam annem çok ama çok ama çok pis güçlü. Şuraya saklanayım. Beni buradan göremez. Hazır olduğumda gidip onu öldüreceğim ve hazırım. Gel buraya. Piç. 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 Senin ananı sikerim böyle. Kusura bakmayın, küfür etmiş olabilirim. Ama ettiğimizde bir şey kazanamayacağız. İki savaşçı. Senin ananın haberini sikerim. Yarram. Şu an benle ben kapışıyorum. Kazandı. Nasıl ya? Ben bunu sevmedim. Bana göre bu daha güçlü.
Senin ebenin. Hayır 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 hayır. Hayır. Seni öldüreceğim silahlı. Ne? Nasıl? O beni öldürmedi. Sıra yedi mi? Devam et, bu ne? Benim arkadaşlarım olsun ya.
Let's do this.
Tek değil. Hayır. Çift. Gidiyorum ama. Oyun. Yani gidelim hemen. Ha, El Primo. İyi yeme işi çok sıkıntı. Gidiyoruz. Hayır. Geleceğim. Geldi. Ay. Öldü. Biz kazanacağız her zaman ama. Seni de öldüreceğim, babanı da öldüreceğim lan. Babanı da öldüreceğim, seni de öldüreceğim. Koş gel babana gel önce, babana babana. Ya babana gel babana. Sen kimsin anasını? Babana gelsen. Babana gelsene oğlum, gelsene. Babana gel oğlum. Babana gel babana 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 babana. Geliyor anasının. Seni var ya öldürürüm öldürürüm öldürürüm. Kırmızı takım. Hayır. Buraya doğru şey atıyor. Bir tane mermim var. Hayır. Tek bir kere öldük.
Evet. Hayır. El Primo öldüm. Maç bitti, kim kazandı? Hadi. Maçta öne çıkanlar. Biz mi kazandık? Aa, biz kazandık. Adına Fortnite koymuşlar. Çok iyi. Çok iyi. Ekip olmak, yani ekip olmak dünyanın en çok iyi şeyi değil mi yani? Yine geldik biz. Oha, 3 tane aynı kişi. Kolar. Adını Kolar yap. Sıkın. Ananı satayım, bana geldi. Elması koruyun. Takım anasının ebesi. Hayır. Hayır. Güç. Öldü. Anasını satayım. Öldürdük. Sizi öldüreceğiz oğlum. Siz boş boşuna geldiniz buraya. Sizi öldürmeye geldik biz. Hayır. Çok pis sıkıyor. Gelsinler. Gelsinler. Gelsinler anasını. Hadi. Mermim dolsun arkadaşlar. İşte bunun anasını ananı. İşte bunun. Hadi gelsin oğlum. Hani gelemem ha. Hani gelsin oğlum, gel gel gel. Elmas bıraktı. Elması alsana.
Kırmızı takım hayır. Bana geldi. Sen bittin. Canım az. Mermim doldu, gidiyoruz. Savaş. Mermim yok arkadaşlar, yoksa giderdim. Hayır. Hayır. Elmasımız bir. Gelmeyin. Maç bitti, kim kazandı? Oha. Abi nasıl ya? Bıktık artık. En çok elmas ona gitti zaten. Onlara gitti. Geldi benim kardeş. Ne oldu?
Gel tabii.
Siyat abi ne oldu Serhat abiye?
Abi.
Git arabayı al. Arabasını abisi almış diye geliyor bana şikayet ediyor. Ben de bir şöyle bir uzanayım da daha rahat olsun. Aa, oy, bizimkisi bayağı bir güçlü arkadaşlar. VS'ler yapıyoruz. O zaman vur vur vur. Saray yere git. O lan biz 2 dakikada aldık ki adamı. Ne oldu? Araba, hadi arabayla oyna. Senin öldürün. Of. Canım çok az. Elmasları almaya başardım. Al. Mavi takım.
Biz kazanıyoruz. Hayır. Vurun.
Let's go get it.
Hadi anasını sattığımın evladı. Öldüreceğim. Maç bitti, kazandık. Ya! Kazandık arkadaşlar. Aa var ya. Biz böyle ikili çok güzel oluruz lan. Yıldız oyuncu lan. Bize yıldız oyuncu var.
Winning.
Arkadaşlar işte sizin için bu kadar çok emek veriyorum. O yüzden bir tane daha oynayalım. Sizi sıkmayayım. Bir tane daha oynayalım. Brawl Stars videolarıma abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bilmeyenler var. Çünkü ben 55 abonede hem sürprizler geliyor hem de bilgisayar alacağım. Telefondan da her şey geliyor. Çünkü o gün benim doğum günüm. Sürpriz yani öyle. Dedem dedi doğum gününde sana alacağım dedi. Neredesin lan? Alacağım. Senin ananın amına ananından anasına. Hayır. Hayır anasının anasına öldüm lan. Gelemezsin. Of aldım aldım. Of. Alın. Aferin size.
Let's do this.
Neredesiniz lan? Gelin lan. Hadi. Ananın amına senin ben seni gitmişim. Geliyorlar.
Let's do this.
Let's do this. Bunları alın. Hadi. Alın onları. Aferin hadi al. Of. Biz var ya dünyanın en güçlü takımıyız. Biz dünyadaki en güçlü takım. Hadi. Bitmeyecek. Bu maç burada Vermeyecek. Yeneceğiz işte bu. Alın. Hadi Allah sizin geri zekalılar. Kazandılar. Sizi öldüreceğiz, öldüreceğiz. Alın. Hadi biz öndeyiz. Geriye sayım. Saldıramazsınız buraya. Al şu elması. Hayır, o geldi yine. Hiç. 17 elmas. Bitiyor şükür. 19 ananı satayım. Geldiler. Ben de bayağı bir elmas var, bitti oyun. Ben burayı hatırlıyorum. King Berat yeniyor. Yeniyoruz bunları. Hadi yeni bir oyuncu lütfen. Buradan yeni oyuncu çıkmıyordu değil mi? Unuttum ben bayağı. Brawl Stars'ı hiç oynamıyorum arkadaşlar. Elmas kapmaca oynuyoruz arkadaşlar. Rakip takım. Biz mavi takımız arkadaşlar, ona göre. Yani elmasları alın çabuk bebeğim. Biz dalıyoruz arkadaşlar. Siz bizi biliyorsunuz. Dalın oğlum. Dalın oğlum. Dalın. Dalın. Bizde çok güçlü birisi var. Yok, o değil. Gelin yiyorsa. Ananı satayım, ben yine öldüm.
Gel buraya. Atamazsın onu. Hey, shop. Biz gelmişiz burada artist yapıyorsun ha. Biz buraya yaklaştırmayız birader. Ananı satayım. Hayır. Öldürün. Alın elmasları. Hepsini öldü.
Let's go get him.
Let's go get it, evet. Hadi. Hadi. Yeneceğiz arkadaşlar. Bu çok kötü bir durum.
Let's go get him.
Ben yanındayken kimse kötü durumda olamaz. 3 kişi 2 kişi de oluyorlar, bizden daha güçlü olamaz. Hayır. Alın. Elmasları o. Mavi takım önde. Allah sizi kahretsin. Elmas kapmaca oynuyoruz. Aferin, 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 aferin. Ondan aldık elmasları, hayır. Ben ölüyorum arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Hayır. Yeniyoruz. Hiç merak etmeyin. 18 tane elmasımız var. Ben ölmek üzereyim. Öldüm. Hayır. Aldılar. Ama maç bitti. Bizim onların 6 elması, bizim 14 elması.
Bling bling.
İşte böyle arkadaşlar. Biz takım alınca niye kazanıyoruz? Hadi arkadaşlar sizi sıkmayın, bir tane daha oynayalım. Ben de severim böyle oyunları. Abi dünya ne güzel, hayatım var ya, video ile çok güzel. Bir kanala abone olup bak arkadaşlar çok kolay. İki tane almaz. İki tane şeye basacaksınız.
Let's do this.
Direkt abone olup like atacaksınız. İki şeye basacaksınız. 10 saniyenizi almaz. 10 saniyenizi almaz. Sizin 10 saniyenizi almaz bile yani. Niye bunu yapmıyorsunuz? Herkes de var bakın. Boralo'nun 500 abonesi var. 1.71 88 715 bin abonesi, o kadar da değil. Neyse o kadar. Belki ondan fazla abonesi var, yeniyoruz. Hayır arkadaşlar.
Let's go get him.
İşte bizim de o kadar abone olmamız lazım. Hayır. Şarkı yok.
Gelsenize yani. Abi şu an bizden daha çok elmas var. Hadi yeneceğiz. Sıfır elmasları var. Al şu elmasları. Ben nerede olduğumu daha bilmiyorum. Şuraya saklanayım ben en iyisi. Aynen hani arkadan saldırıyorum ve bitti bu kadar. Neredesiniz oğlum? Mavi takım kazanıyor. Geri sayım. Hadi. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Ben öldüm. Beni içeri alın arkadaşlar. Abi. Hadi be. Angulungulu. Angulungulu. Angulungulu.